Selam millet. Um, son günlerde çok dikkatimi çekti. E, paylaşmak istedim. E, Turkish Rap Reaction adı altında nedense Ceza'nın Suspus şarkısının çaktırmadan reklamı yapılıyor. Um, Suspus Ceza Rap Reaction falan diye girerseniz YouTube'a sayfalarca YouTube'da şey var. E, Ceza'nın Suspus şarkısı e, hakkında bir sürü yorum var böyle zenciler böyle abuk subuk ülkelerden. Ulan Ceza'yla ne alakası var bunların? Neyse burada bir tanesi amcam veya reaction yapıyor, yani feedback veriyor.
So we're gonna see what he's talking about, Royal Squad. Get in the comments. Let's go. Like fight, ain't it?
Yani kimdir bu adam? Ya da öbür adamlar. Paralı tutulan suspus reklamı yapan herifler mi? Yani neyin reaction'ını yapıyorlar onu çözemiyorum ben.
Hey, I like how he walked out there. <laughs> Hey, rock with it.
Dur. Ne alakasın abi? Adam direkt yüzü güldü, suspusu duydu. Öyle hey, daha Ceza adını konuşamıyor. Siza diyor. Suspusun ne olduğunu da bilmiyor. Türkçe anlamaz. Hadi neyse biz de anlamadan rap dinlediğimiz oldu. Ama yani bu benim çok garibime gidiyor arkadaşlar.
Hey. Oh, bro, like a, a, a villain or something coming out with the smoke coming out of his hand and feet. What? Hey.
Dur. Şimdi arkadaşlar bu nedir? Ceza'nın Türkiye dışına çıkmaya çalışmasının bir reklamı mıdır? Hani el altından birkaç kişiye para verirsin, reaction yapın diye. Ondan sonra bu zaten virus gibi dağılır. Nedir bu? Neden çıkıp Allah'ın Amerika'daki zencisi ve birçoğu da Ceza'nın suspusu hakkında reaksiyon yapıyor? Ben bunu çözmüş durumda değilim.
My bro walking barefoot. Hey. Hey.
Somebody, why is he running with the money? What, he just robbed a bank?
Yani reaksiyon dediğin böyle olmaz abicim. Reaksiyon dediğin ne bileyim yani alakasız Cezayla ne alakası var? Tamam, iyi rapçidir, Türk rapçidir. Gurur duyuyoruz. Ama böyle zencilerin falan böyle abuk subuk Amerikaların yok başka ülkelerde böyle işte Ceza'nın özellikle Suspus şarkısına reaksiyon yapmalarına ben pek çözemiyorum. Ha, sorun nedir arkadaşlar, cevap nedir siz söyleyin. Çok mu ünlüdür bu Ceza? Ceza'nın üç beş tane parçası var. Bir yurt dışına çıkabildi işte Almanya'da Sido'yla, Killa Hakan'la, birkaç kişiyle Alpagan'la falan müzik yapmış adam. Böyle Amerika'dan böyle reaction'lar falan nedir çözemiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız siz yardım edin. En azından bir şeyler öğrenmiş olalım. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.